Herkese merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdoğan. Autodesk Fusion video serimin 23.sünde bir önceki videoda anlatımına başladığım Sweep komutunu arkadaşlar farklı özelliklerini farklı örneklerle anlatmaya devam edeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Sweep komutunun bir de katıyı sürükleyerek farklı gövde oluşturma yöntemi var. Bunun için yeni bir çizim açmayacağım ama şu Create'in altında bakın Fusion'da hazır bazı temel geometrilerimiz var. Box, kutu, silindir, sphere, küre, torus, coil, pipe gibi. Burada sphere küre oluştur komutunu çalıştırıyorum. Hangi düzleme bunu oluşturacağımı söylüyor. Yatay düzlemi seçtim. Ve orijine gelip tıkladığımda şu an itibariyle 20 mm çapında bir küre oluşturmuş olduk. Dolayısıyla bu bir katı modeldir. Bu aynı zamanda bizim profilimiz olacak. Bir de yola ihtiyacımız vardı. Hemen tekrar buradan Create Sketch diyorum. Ve yolu oluşturmak için şu yatay düzlemi tekrar seçtim. Line komutumu aldım. Şu şekilde arkadaşlar bir yol oluşturdum. Şu an ölçü vermeyeceğim. Bu şekilde olsun. Yolu da oluşturduktan sonra Finish Sketch diyerek çizimi tamamladım. Sweep komutu neydi arkadaşlar? Bir profilin bir yol boyunca süpürülerek katı haline dönüştürülmesiydi ya da katı oluşturmasıydı. Bakın burada profilimiz bir katı küre. Şimdi bu küremizi bu yol boyunca hareket ettirerek yeni bir gövde veya katı oluşturacağız. Hemen Create'in altından Sweep komutunu çalıştırdım. Peki bu özellik nerede arkadaşlar? Type kısmında. Type kısmını açtığımızda en altta Solid Sweep yazmakta. Yani katıdan süpürerek katı oluştur mantığı. Bakın bunu seçtim. Body artık gövdeyi seç diyor. Burada bir profile yazmıyor. Body olarak buradaki küremi seçtim. Path değişmiyor. Buradaki yolumu seçtim. Bakın şu şekilde yeni bir katı gövde oluşturmuş olduk. Buna onay verdiğimde arkadaşlar Şuradaki body kısmına bakarsak, body kısmını açarsak arkadaşlar iki tane body olduğunu görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Bakın ilk küremiz burada. Daha sonraki yapmış olduğumuz gövde burada. Bu ilk küremizi move komutuyla klavyeden M'ye basıyorum. Şöyle ayırırsam, bakın bunun vasıtasıyla biz şuradaki yeni küremizi oluşturmuş olduk. Bunu kullanarak kesme işlemi de yapabiliriz. Onu da isterseniz hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın yeni bir çalışma sayfası açtım. Create Sketch diyorum. Yatay düzleme bir çizim açtım. Merkez referanslı bir dikdörtgen çiziyorum. Finish Sketch dedim. Ekstrüzyon ile buna bir yükselti veriyorum arkadaşlar. Şimdi bunun içerisinde bir katı vasıtasıyla bir boşaltma yapacağız. Biraz önce gösterdiğim özellik kullanılarak. Hemen şunu yapacağım tekrar. Bakın Create'e geldim. Buradan tekrar silindiri kullanacağım. Sphere çalıştırdım. Örneğin şu yüzeyi seçtim. Şöyle midpoint'e geldim. Burada bir gövde oluşturmam lazım. Tabii program otomatikman kesme işlemine geçti. Ben hayır diyorum. Buradan new body olsun dedim. Bakın bir yeni new body'mizi oluşturmuş olduk. Hatta bu küremize farklı bir renk de verebiliriz. Klavyeden A harfine basarsak Appearance dediğimiz malzeme penceresi karşımıza gelecek. Örneğin buradan plastiği seçiyorum. Şu rengi küreme atadım. Evet, bu profilimiz oldu, bu küremiz. Şimdi yolumuzu oluşturalım. Create Sketch dedim. Şu dikdörtgenin ya da bu kutunun üst yüzeyini seçerek buradan bir yol oluşturacağım. Bunun için spline eğri komutunu kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir merkezi bulup buradan gitmek istiyorum. Şuradan şuraya kadar bir eğri oluşturdum. Bu da bizim yolumuz olacak. Finish Sketch diyorum. Şimdi sweep komutumu çalıştırıyorum. Bakın son uyguladığımız özellik aktiftir. Solid Sweep'teyiz şu an. Önce body'yi seçtim. Daha sonra oluşturmuş olduğum yolu seçtim. Ve buradan arkadaşlar cut özelliğini seçiyorum. Fakat burada yolun dar olması sebebiyle bakın işlemi yapmıyor.
Yolun dar olması sebebiyle. Dolayısıyla ben cancel dedim. Şu yolu arkadaşlar düzenleyeceğim. Hemen buraya geldim. Sağ tuş Edit Sketch diyorum. Evet, yol burada. Bu kürenin döneceği genişlikte değil. Şu dar bölgeleri biraz açtım. Finish Sketch diyorum. Tekrar Create'in altından Sweep komutunu çalıştırdım. Solid Sweep. Body'mizi seçtik. Yolumuzu seçtik. Ve buradan cut dedik. Şu yönü ters çevirirsek cut aktif olacak. Onay verdiğimde bakın arkadaşlar, şu şekilde bir katı gövde ile başka katı üzerinde süpürerek bir kanal oluşturabildik. Evet, bunu da ifade ettikten sonra sweep komutunun bir farklı özelliğini de göstererek devam edelim. Hemen buradan New Design dedim. Artı butonuna bastım, yeni bir sayfa açtım. Create Sketch diyorum. Yine üst düzleme ya da yatay düzleme bir çizim açtım. Burada elips komutunu kullanmak istiyorum. Elips komutunu çalıştırdım. Merkez, büyük eksen, küçük eksen. Şu an ölçü vermeyeceğim. Bu bizim profilimiz olsun. Hemen Finish Sketch dedim. Dolayısıyla bir de yola ihtiyacımız var. Tekrar Create Sketch diyorum. Bunda şu düzlemi seçtim. Ve arkadaşlar şu şekilde bir yol oluşturdum. Şöyle izometrik baktığımızda. Finish Sketch dediğimde dolayısıyla hemen bunu bir sweep komutuna tabi tutalım. Bakın hemen solid sweep'i değiştiriyorum. Single path'e geçtim. Profile, profilimi seçtim. Path, yolumu seçtim. Şu şekilde bir gövde oluşturduk. Peki buna bir de kılavuz yolu referans olarak göstersek nasıl olurdu? Bunun için şuradaki sweep komutunu sağ tuşa bastım, üzerine gelip delete ile kaldırdım. Arkadaşlar iki tane çizimimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an bunlar gözükmüyor. Hemen ne yapacağız? Şuradaki göz simgelerine tıklayıp bunları görünür hale getireceğim. Şimdi tekrar bir kılavuz yol eğrisi için Create Sketch dedim. Örneğin şu düzlemi seçtim. Yine burada spline eğrimi kullanacağım. Şöyle bir profil oluşturdum arkadaşlar.
Bunlara bir ilişki verelim. Örneğin şu noktayla yolun şu noktası yatayda hizalı olsun. Aynı şekilde bu noktayla orijin yatayda hizalı olsun. Bir de çakışıklık vereceğim. Şu noktayla şuradaki noktada çakışık olsun dedim. Şöyle izometrik olarak baktığımızda bir kılavuz yol oluşturmuş olduk. OK dedim. Finish sketch diyorum. Şimdi sweep komutunu tekrar buna uygulayalım. Create'in altından sweep komutu çalıştırdım. Bakın, artık single path'i değil, buradan path guide rail'i kullanıyoruz. Önce profile, daha sonra path ve daha sonra da guide rail dediğimiz kılavuz yolumuzu gösterdik. Bakın, şu şekilde bir geometri oluşturmuş olduk. Burada distance'ı daha önce göstermiştim arkadaşlar. Bunun 1 olması yani bu yol boyunca katının %100 yapılması anlamına geliyor. Bu distance aynı zamanda buradaki okla da görsel olarak da belirleyebiliyoruz. Bunun dışında Profile Scaling kısmında scale var. Onun dışında stretch var. Stretch dediğimizde bakın sündürmede yapı bu şekilde değişmekte. Ya da buradan none dediğimizde bu kılavuz yolu kullanmıyoruz. Klasik profil ve yol özelliğiyle işlem yapmış oluyoruz. Biz bunu yine scale diyerek bırakalım. Bu şekilde de arkadaşlar sweep'in farklı bir özelliğini kullanabilmekteyiz. OK diyerek bunu tamamlamış oldum. Bu videonun kalan süresinde sağ tarafta görmüş olduğunuz flanşlı dirseği uygulayalım arkadaşlar, oluşturalım. Bu sweep komutu için gayet uygun bir örnek. Hemen başlıyorum. Önce şuradaki eksenle gösterilen şu yolu oluşturmak istiyorum. Bunun için Create Sketch dedim. Şu yan yüzeyi ya da düzlemi seçerek çizime başladım. Line komutumu aldım. Şöyle bir doğru. RM sol tuşuna basarak bırakmadan bir yay oluşturdum ve şöyle bir doğru yaparak oradaki yolun taslağını oluşturmuş oldum. Şuradaki büküm 60 derece ve yarıçapı 25 olan bir yay söz konusu. Bunun için çizgi komutunu alıyorum arkadaşlar. Hatta buradan Construction Line'a çevirdim. Bakın, bu merkezde şu doğrunun bitim noktasını, yine bu merkezde şuradaki doğrunun başlangıç noktasını seçerek Çizgilerle birleştirdim. Şu çizginin mutlaka yatay olması lazım. Buradan yatay ilişkisine gel ve bu çizgiyi seçtim. Evet, o yatay olduğu için bir sorun yok. Şimdi ölçülerimizi vererek tanımlayalım. Bir 58 ölçümüz var arkadaşlar. Şu çizgi boyumuz 58 milimetre. Şuradaki çizgi boyumuza bakalım. Bu 20 milimetre artı şu 8'i de içine katacağım. 28 milimetre yapacağım. Şöyle tam boy ölçüsünü veriyoruz. 28 milimetre. Şurada 60 derecelik bir açımız var. Ve şu yayımızın yarıçapı da 25 milimetreymiş arkadaşlar. Evet, bu şekilde profilimizi, özür diliyorum, yolumuzu oluşturmuş olduk. Hemen Finish Sketch diyorum ve şimdi profilimizi oluşturacağız. Profil olarak arkadaşlar şu borusal kısmın dış çapını kullanacağım. Bakın burada çap 24 değerimiz var. Create Sketch dedim. Yatay düzlemi seçiyorum. Daire komutumu aldım. Orijin merkezli çap 24 değerini girdim ve profilimizi de oluşturmuş olduk. Finish Sketch dedim. Create'in altından sweep komutumu aldım. Hemen şu kısmı unutmadan single path yaptık. Profile path. Böylece bu katı gövdemizi oluşturmuş olduk. Şurada tabanda bir kare 50'lik bir karemiz var. Bir kenarı 50 olan karemiz var. Bunu oluşturmak içinse arkadaşlar şu tabandan 4 milimetre yukarıda yeni bir düzlem elde etmek istiyorum. Bakın şöyle alt kısmı çevirdim. Şuradaki construct kısmında arkadaşlar offset plane diyorum. Şu yüzeyi seçtim. Şöyle izometrik bakalım. 4 milimetre mesafede düzlem oluşturacağım. Aşağı yönlü olduğu için bunu eksi 4 yaparak yukarı yönlü olarak oluşturdum. Şimdi bu düzlemi seçip sağ tuşa bastım. Create Sketch diyorum. Yeni bir çizim açtım. Dikdörtgen komutumu alıyorum. Merkez dikdörtgen komutumu çalıştırdım. Orijin burada. Şöyle bir dikdörtgen çizdim arkadaşlar. Bu kare olduğu için eşit ilişkisini alıyorum. Bu kenarla bu kenar seçerek eşit yaptım. Daha sonra bunun bir kenarına 50 milimetrelik ölçü veriyorum. Şöyle köşelere baktığımızda 10 yarıçaplı radüsler oluşturulmuş. Radüs komutumu aldım. Şu kenarları seçerek arkadaşlar radüslerimi önce belirliyorum. Ve 10 mm olması lazım. Şu anki değerimiz de 10 olduğu için Enter'la bunu da oluşturmuş oldum. Üzerinde çap 8 olan deliklerimiz var. Deliklerin merkezi bu yayların merkezinde olacağı için hemen şunu yapıyorum arkadaşlar. Şu merkezlere kenetlenip 4 tane delik çiziyorum. Bunlardan bir tanesine çap 10 ölçüsünü vereceğim. Ve kalanını da eşit yap ilişkisiyle düzenleyeceğim. Bu daire ve bu daireyi seçtim, eşit yaptım. Bu daireyi ve bu daireyi seçip eşit yaptım. Bu daireyle bu daireyi seçip eşit yapmış oldum. Finish sketch diyorum arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru 8 mm bir ekstrüzyon uygulayacağız. Şunu seçtim. Yukarı yönlü vereceğim. Tabi burada cut özelliğine geçti. Ben join ekle dedim. Bakın eksi yöndeymiş yukarı doğru. Eksi 8 olarak bu değerimi değiştiriyorum. Daha sonra şuradaki flanşı oluşturalım. Bunun için şu yüzeyi arkadaşlar seçtim. Sağ tuş Create Sketch diyerek bir çizim açıyorum. Buna baktığımızda eksenler arası 42 milimetreymiş. Önce bunu bir oluşturalım. Çizgi komutumu aldım. Construction Line diyerek arkadaşlar şuradaki merkezi buldum. Şöyle yukarı doğru bir eksen ya da yardımcı çizgi oluşturdum. Tekrar bu merkezden bir de şöyle yatay bir çizgi oluşturdum. Şunu kapatabiliriz artık. Ölçü aracımı aldım. Eksenler arası 42 idi arkadaşlar. Şurayı 21 olarak ölçülendirdim. Şimdi bu uç kısmına, doğrunun uç kısmına yarıçapı 10 olan bir daire çizeceğim. Daire komutumu aldım. Bu noktaya geldim. Yarıçap 10, çap 20 mm. Bu daireyi şu eksen etrafında aynalamak istiyorum. Mirror aynalama komutumu aldım. Objemiz, aynalama eksenimiz. Bunu da oluşturmuş olduk. Şöyle yaklaştığımızda. Bu iki daireyi arkadaşlar dıştan yarıçapı 48 olan bir yayla birleştirmişiz. Bunun için Create'in altından Arc, Three Point Arc komutunu kullanacağım. Şöyle dairenin üst ve alt kısımlarından seçerek şu profili oluşturuyorum. Burada teğetlik ilişkisi vermem lazım.
Bu yayla dairemi seçtim. Teğetlik ilişkisi. Bu yayla dairemi seçtim. Teğetlik ilişkisi. Bunun yarıçapı 48'di ve 48 ölçümüzü verdim. Bunun sol tarafa aynalanmasını istiyorum. Yine mirror komutunu aldım. Aynalanacak obje, aynalama ekseni olarak şunu gösterdim. Aynalama işlemini de yapmış olduk. Bu aşamada bir budama yapalım isterseniz. Fazlalıklarımızı kaldırmış olalım. Şurada kaldı. Evet, şu şekilde bir budama işlemi yaptık. Şuradaki arkadaşlar çap 8'lik delikleri de hazır buradayken yapalım. Ve finish sketch diyorum. İzometrik baktım. Şimdi bakın içeri doğru 8 mm ekstrüzyonla ekleme yapacağım. Şu profilimi seçtim. Tabii şurayı da seçiyorum. Şöyle içeri doğru gideceğim. Cut özelliği değil, join ekle özelliğiyle yapacağım. Ve şu an değer eksi olarak görünüyor. Eksi 8 değerini giriyorum. Bu işlemden sonra şuradaki borunun içini boşaltmak için çap 18'lik bir daire çizmem lazım. Bakın bu yüzeye geldim. Sağ tuş Create Sketch diyorum. Daire komutumu aldım. Buraya 18 değerini giriyorum. Bu bizim profilimiz olacak. Süpürerek kesme işleminde Finish Sketch dedim. Yol olaraksa ilk çizimde kullandığımız yolun gözükmesini istiyorum. Bakın şuradaki Sketches çizimler kısmını açtım. Şu Sketch 1 bizim yolumuzdu. Bunu görünür hale getirdim. Create'in altına geldim tekrar. Sweep dedim. Profilimizi gösteriyoruz. Şu arkadaşlar. Yolumuzu gösteriyoruz. Otomatik olarak kesme işlemine çevirdi. Benim istediğim de kesme işlemi yapmasıydı. Bu sebeple onaylıyorum. Tekrar şu sketch'i gizleyebiliriz. Ne var arkadaşlar? Şurada çapı 24, derinliği 4 olan bir boşaltma işlemimiz var. Create Sketch dedim. Bu yüzü seçtim.
Şimdi arkadaşlar şuradaki yansımayı oluşturmam lazım. SolidWorks kullanan arkadaşlar bunu biliyor. Objeleri dönüştürme ile ilgili ya da yansıtma ile ilgili. Fusion'da şu şekilde yapılmakta. Bakın Create'in altından Project kısmı var. Buradan Project derseniz bakın penceresi açıldı. Şu kenarı seçip buraya bir yansıma oluşturabiliyoruz. Daha sonra daire komutumu aldım. Çap 24'lük bu merkeze bir daire çizdim. Ve profilimizi oluşturmuş olduk. Finish Sketch dedim. Şöyle çevireyim. Extrude komutunu çalıştırdım. Bakın profil şu aralık olacak. Burada kesme işlemi olacağı için buraya cut'a da çevirebilirsiniz. Şu oku içeri yönde çevirdim. 4 değerindeymiş. Eksi 4 değeri. Evet, şu anda gayet hazır oldu. Onay verdiğimde buradaki boşaltmayı da yaparak tamamlamış olduk. Son olarak şurada bir radius de verebiliriz. Bakın fillet komutunu çalıştırdım. Şu kenarla şu kenara mesela 3 milimetre bir radius verebiliriz. Evet, bu dersimin de sonuna geldim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.